Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bilgisayarınızda hacker olabileceğinizi, yani hack his yapıyormuş gibi bir his şey yapmanız, hissetmenizi göstereceğim. Şimdi buraya bütün Windows X P'ye kadar bunlar var. Ee, bu şeyler. Burada yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Şu an ekranda bir şey çıktı, siz görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diyor. Buradan evet'e tıkladığınızda bu açılıyor. Buraya C L S yazın, Color A yazın, sonra yeniden C L S yazın, help yazın. Ondan sonra bu olmazsa task list yazın. Bu çıkıyor. Bu da olmazsa dir slash s yazın. Dir slash s yazınca da bunlar çıkıyor. Bilgisayardaki bütün dosyaları gösteriyor ama ama e, hackmiş gibi gözüküyor. Ctrl C yapınca da durur. E, buradan biz şey yap, hmm, böyle hack şey yapabilirsiniz. Mesela bir dakika şu, e, her şu bir dakika dur. Allah hayır. Düzenle. What? Tamam, kapa şunu. Tamam, ben şimdi şuradaki kodları gireceğim. Bu kodları belki siz hesap size alt açıklamada gönderirim. Buraya bunları yazdık. Hazır mısınız? Yazıp C T R L V yaptığını gördüğünüz gibi bir şeyler oluyor şu an. Hacklemeler oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağdaşlar. Hmm. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Kapanmıyor da. Tam kapandı. Kapandıktan sonra tam e, başka hangi şey vardı? Nasıl bir şey? C M D yazın. E, ondan sonra C M D C M D bana bir hackmiş gibi gözüküyor. C L S. Başka hangi komut girebiliriz? I P config I P config yazardım da I P çıkıyor bu sefer. O yüzden bu tehlike olduğu için bunu gö- göstermeyeceğim. Siz kendiniz yapın. Az daha enter'a bastım gibi hissettim. Bugünlük de bu kadardı. Böyle kendinizi hackermış gibi hissedebilirsiniz. Arkadan da bir video açın. Ya da Windows şöyle yapabilirsiniz. Windows PowerShell yazın buraya. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi bir ekran çıktı. Buradan help yazın buraya. Şimdi böyle bir şey çıktı. Enter'a basılı tutun. Gördüğünüz gibi böyle. Get eksi command command deyin dedi derseniz evet, gördüğünüz gibi get command böyle şeyler çıkıyor. Ctrl C ile şey yapıyoruz. Şey yapıyoruz işte. Ctrl C ile de duruyor. Ee, neyse bugünlük de bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar.